Selamlar arkadaşlar herkese. Aracımız gördüğünüz gibi kırk iki bin dokuz yüz otuz beş, kırk üç bin yuvarlarsak kilometre oldu. Ee, bir buçuk sene oldu yaklaşık alalı aracı. Bugün yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi beş. Ee, size hani bunca zaman sonra pilde kayıp var mı? Merak edilen bir şey. Bunu çekmek istedim. Aracı yüzde yüz doldurmuştum. Ee, sıfırlamıştım verileri. Gördüğünüz gibi şu anda on üç nokta dokuz ortalamayla yüzde on seviyesine inmişiz. yüzde doksan harcamışız. Kalan menzilimizde yüzde elli dokuz. Toplamda da ne yapmışız? Burayı da sıfırlamıştık yüzde yüz yapınca. dört yüz on yedi kilometre, dört yüz on yedi nokta sekiz yuvarlarsak dört yüz on sekiz kilometre yapmışız. Ortalamamız otuz dokuz gözüküyor. Tabi bu hep şehir içi kullandım. Klimayı da sadece şöyle söyleyeyim. Hani bir gün yarım saat, bir saat gibi çalıştırdım. Onun dışında klimayı da pek açmadım. Bilginiz olsun. Normal kullanımda, e, bakayım dedim, e, bunca kilometreden sonra ve B M S P C M zannedersem yanılmıyorsam düzeltin. Yani uyuyan bataryaları, e, uyandıran bir güncelleme vardı. Onu da serviste kırk binde yapmıştık. Şunu da belirteyim, bazıları şundan bahsediyor. Benim de başıma geldi. Bu P C M güncellemesini yaptığımda, e, dört yüz otuzlarda olan, yani yüzde yüz doldurduğumda dört yüz otuzlarda olan menzilim dört yüz yetmiş iki, bazen dört yüz yetmiş üç gösteriyor. Yani dört yüz otuzlardan dört yüz yetmiş ikiye yetmiş üçe yükseldi. Fakat ilk kullanımımda yüzde yirmi beşten bir anda yüzde on beşe, yüzde on altıya, yani yüzde dokuz, yüzde on bir anda kayıp yaşandı. Ancak bunu araştırdığımda başka arkadaşların da başına gelmiş. Ee, birkaç şarj ettikten sonra düzeleceğini söylüyorlardı. Ben de hatta, e, yirmi beşten on beşe bir kere daha ikinci kez yine düştü. Orada yirmi beşe kadar şarj ettim. yirmi beşte durdurdum. Tekrar on beşe düşürdüm. Sonra tekrar yüzde yüz yaptım. Ondan sonra bir iki dü-, yani dolumdan sonra düzeldi. Şu an yirmi beşten sonra on beşe atlamıyor. Direkt normal yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki diye iniyor. Hani bu başına gelenler için de bilgilendirme olsun. Bu B M S P C M güncellemesi, yani pilleri uyandırma güncellemesi yapıldıktan sonra ilk zaman bir başınıza gelirse endişe etmeyin. Sonra birkaç dolumdan, boşaltımdan sonra eski haline dönüyor ve menzilimizde dört yüz yetmiş üç gösteriyor yüzde yüz yaptığımız zaman. Şu anda da işte dediğim gibi yaz sıcağı. Bugün de yirmi beş derece. Normalde otuz iki otuz üçlerdeydi, Ankara'dayım. Bugün hava serin. Ee, toplamda dört yüz on yedi kilometre yapmışız. Şehir içi elli dokuz kilometre menzil var. Ortalama tüketimde on üç nokta dokuz. Yani normal kullanım. Hiç dikkat etmedim. Şöyle olsun böyle olsun diye. Sadece klimayı bir gün, e, yarım saat bir saat arası çalıştırdım. Onun dışında pek klima açmadım. Yalnız olduğum için. Hani yanımda kimse yoktu.
E, cam açtım. Bu şekilde gördüğünüz gibi şu an arabayı durduracağım. yüzde dokuz oldu. Demek ki tam sınırdaymışız. on ile dokuz arasıymış. Ee, kalan menzilde elli dokuz, yani dört yüz on yedi artı dört yüz on sekiz desek altmış daha. dört yüz yetmiş sekiz seksen o civarda kilometre yapmışız. Yani şu da uzun yolda da belirteyim. Hani bu şehir içi de yani dört yüz on yedi kilometre gidip şarja taktık aracı. dört yüz on yedi kilometre şehir içi kullandık. Kalan şarjda yüzde dokuz. Yani zorlarsak elli dokuz altmış kilometre veya hadi yuvarlarsak onu bu ortalama gösteriyor. otuza düştüğünü düşün. otuz kilometre daha rahat gider. Bunu da bilgilendireyim dedim. Araç bir buçuk yılı geçti. Hani herhangi bir menzil kaybı yok. Bilginiz olsun. Tabii bu yaz sıcağından bahsediyorum. Kışın tabii ki menzillerimiz yüz kilometreye kadar düşmektedir. Hepinize iyi günler dilerim. Kendinize dikkat edin. Şimdi ben de araba, arabayı şarj edeyim.